Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Minion Simulator yani göstereceğim. Yeni oyun. Ben bu videodan önce bir tane daha video çekmiştim. Ama teknik bir aksaklık olduğu için video silindi. Şimdi en baştan başladım. Yani bir sıkıntı olmaz inşallah. Oha, adamın minyonu bak, maşallah maşallah. Hadi kıramadınız bir yılda. Aa! Benim bir tane daha petim vardı. Buna takayım onu da. Pickaxe, Dumbbell, Minions, Miner, Equip. Bakalım nerede o miner? Miner gelmedi. Geldi mi? Miner'ım gelmedi. Equip. Heh, şimdi geldi. Elindeki şey gözükmese de geldi. 3 tane minyonum oldu bile. Hatta dördüncüyü de alırım ama silahım yok. Boşuna uğraşmayacağım. Bu video 10 dakika falan olacak arkadaşlar. Zaten siz izlerken görürsünüz 10 dakika falan kaç dakika olduğunu. Güzel güzel para toplayalım. Acaba bir dahaki bölge kaç para? 5000 lira. Çok pahalı. Aa, burada bir tane free reward varmış. Ben bunu videodan önce almıştım ama yenilenmiş. Bir saatte falan mı yenileniyor? Dur bakayım. 15 dakikada bir 100 lira. Güzel. Çok iyi. Şimdi kasa. Kasaya dalayım mı? Kasaya dalayım mı? Herkes kasaya dalıyor. Go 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 go. Kasa arkadaşlar çok para veriyor. Böyle 200, 100, 300 lira falan veriyor. Ne kadar hasar vurduğunuza da bağlı biraz. Bu yumurta ne? Bu yumurta he. O pet şu yumurtadan daha iyi demek galiba. İnşallah çok pahalı değildir. Bakalım kaç paraya. Açabiliyor muyum? Oo, Robux'lu. Tamam, Robux'muş. Bir anda ben de param yetmedi. Aha, ben bu bölgenin en iyisini çıkartmışım galiba. Spatula. Arkadaşlar. Enchant. Buradan spatula'ya enchant yapabilirim. Need more, need more, need more. Ne oldu şimdi? Param azalmadı. Hiçbir şeyim azalmadı benim. Ya spatula geliştirmem 1.5'te. Dur lan. Pickaxe. Hala 1.5. Equip. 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 Tamam. Ya hala 1.5. <laughs> Bir şey değişmedi yani. Ben de bari para biriktireyim.
Aa, bu çıktı. Bir tane daha şeyim çıktı arkadaşlar yeni. Yeni değil, diyeyim ne yani, o vardı yani. Evet, çıkmıştı yani bir kere. Bakalım ne çıkacak. Yine mi tahta? Bu tahta galiba en nadir olmayanı yani en kötüsü. Galiba çünkü hep çıkıyor. Şimdi bu hayalet bu kasaya tek atacak. Evet dedim. Onun için arkadaşlar benim size bir taktiğim var. Kasanın yakınlarında dokunmaya başlayın kasaya. Yoksa bir saat ilerliyorlar, böyle yürüyorlar bir saat kasaya doğru. Bu şeyler nereden çıkıyor? Wand çıktı, acaba kaçıncı bir bakmam lazım. Kötü galiba. Bakayım ama şu Dumble'dan iyi mi? Dumble 1 2 1 15 1 2 1 15. Yani gibi gibi ucu ucuna denk geliyorlar. 5 eksik. Ciddi misiniz ya siz? Pörtlek pörtlek yürümeyin oğlum bir saat. Şuna gidin. Bir saat bu size mi bekliyorum? Arkadaşım var. İntiv diye intiv var. Hepsini intiv verin bak. Benim zaten bir tane arkadaşım bu oyundaydı. Ondan girdim ben de. Yani. Bu ne? Evet. Teleport beleş mi? Değilmiş. Anladık. Keşke beleş olaymış. Beleş teleport çok iyi oyundur. Beleş teleport oyun en iyi oyunlardandır. Çünkü beleş teleport çok işe yarıyor. 5000 lira çok pahalı. Ben orayı alırım da yani biraz biriktirmem gerekebilir. Bak, Reward da geliyor ama ben Reward alana kadar çok para. Buradan zaten 100 geliyor arkadaşlar. Buradan zaten 100 geldiği için yani o Reward'ı tamamlıyor burası zaten. 200 geldi bu sefer. Açın. Çok iyi para ama benim şu kılıcı almam lazım. Aldım. Acaba şu anda kaç tane kılıcım var? 1, 2, 3, 4 tane kılıcım var. Vay canına dostum. Çok fazla kılıcım var. Adam galiba oyunu anlamamış. Fethi de arkadan yürüyor herhalde. Şşt, kız oyunu mu anlamadın? Şşt, şşt, alo.
Bir şey çıktı mı ondan? Çıkmamış. Ona gelin. İşlerine gelince hızlı koşuyorlar. İşlerine gelmeyince yavaş koşuyorlar. Ben bunları anlamadım. Ama kız kaldı bu free reward'ın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zaten oyundaydık. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şu an oyun çok iyi devam ediyor arkadaşlar. 800 liram oldu. Maşallah maşallah. Bir tane daha pet açacağım. Bu petler çünkü 100 lira, yani çok ucuz. Ne geldi? Uuu, polisman. Bir tane daha açacağım. Merak ettim bu ne gelecek. Polisman'a bandı takarız. Miner. Bir tane daha açacağım. Acaba kaç tane takma şey var? Yine polisman. Ben şimdi şu polismanları takalım. Acaba buna equip desek gelmiyor. Çünkü önce ona bir pickaxe vermemiz lazım. Equip, equip. En çok iki tane çıkarılıyor deme bana. Galiba öyle. Hani equip. Equip. Evet. En çok 3 tane çıkarılıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Miner'da hani equip diyeceğim. Bunu pickaxe'lerden bunu tak. Equip, equip. Tamam. İki tane de policeman'ımız oldu. Çok tatlı değil miler? Bir tane daha açıp policeman çıkartmak istiyorum. Full policeman oluruz. Oo! Policeman dediğim şey geldi. Ghost Firefighter. Hemen şunun silahı neymiş? Spatula. Al. Pickaxe. Spatula mı önce? Milyonlardan bunu al. Pickaxe. Spatula. Equip. Equip. Ama öbürünü onu equiplamayı unuttuk. Miner. Unequip. Miner'ı da unequip yapacağız. Unequip. Şunu seç. Pickaxe. Equip. Equip. Arkadaşlar şu anda 3 tane aynı tür petlerimiz oldu. Üçü de işçi. Artık çok tatlılar. Bu 9 %9 şanslıkmış bu firefighter. Güzel. Ben tüm paramı buraya şey yatıracağım. Yumurtaya. Çünkü çok mantıklı geldi. Mantıklı geldi yani. Mantıklı geldi. Geldi. Çok mantıklı. Oh, waiter.
Güzel. Bir tane waiter'a takarım ya belki. İki tane oldu. Ama birini takacağım. Çünkü hepsinden çeşit çeşit olsun istiyorum. Bir tane minyonların Paris'in bununkini al. Unequip'te pickaxe. Bir dakika, minions. Waiter. Pickaxe. Dumbbell. Equip. Equip tamam. Geldi. Aa, bunun elinde gözüktü. Güzel. Acaba öbürlerini takmadım mı? Şimdi bir yani şey anladım değil. Taktım. Taktım. Hepsini takmışım ben ama. Neden gözükmüyor bilmiyorum. Bum bum. Sen hepsi buna da olsun. Tek attı. Vay canına. Ne yapıyorsun lan? Bakayım canı kaç. Ha, kırmışsın. Aferin sana. Ha, bu ödülün de 6 dakikası kaldı. Yaklaşık 10 dakikadır videodayız. Ve arkadaşlar bu videoyu da burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok bu tarz videonun, yani bu simülatörün gibi videoları ya da bu simülatörün ikincisini çekeyim mi? Siz karar verin. Ben video dışında devam edeceğim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.